Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle Allah'ın selamını verdiğime göre konuya girebilirim.
Dinle şimdi hem de bilenden.
Arkadaşlar, Squad Online tamamen mantık üzerine kurulmuş bir sistem.
İnsanlar ağaç değil ki yürür ve giderler. Geçmiş acı verir, gelecek komada.
Yani ben ilk zamanlar çok para verdim.
Gitmek çok basittir, kalmaktır zor olan.
En ufak şeye bile 100 lira para verdim.
Sorma, sus, sevgiler kötürüm mü?
Yani bir NPC eklemeye.
Takvimin yaprağı sonbaharda dökülürmüş.
Yani server açacak arkadaşlara buradan şunu söylemek istiyorum.
Anla artık ve de ki beni düşmeyin. Başka kolda ısınan bilmez üşümeyi.
Çok para vermeyin arkadaşlar. Kendiniz yapın.
Öyle yani elin kızı seni tınlar mı?
Kurun bilgisayarınıza.
Unuttum artık deme, o zaman hatırlarsın.
İzleyin internette videoları, paylaşılan dosyaları alın kendinize, kurun.
Saf ayağına kanma, bildiğin beyin kurnaz. Fotoğraftaki gibi masum değil bunlar. Şaraba gerek yok, kafan güzel içmeyeli.
Bozun, yapın, bozun, yapın. Alışırsınız, öğrenirsiniz.
Kalta kahpe deyip değer biçmeyelim.
Şimdi ben
Böyle yalnızlıktan gelmez bir zarar.
o günden bugüne çok yol kat ettim.
Biz her zaman yanındayız, beşikten mezara.
Yani şu an biliyorum. Hani bildiğim kadar biliyorum. Hani diyemem ki çok şey de biliyorum. Daha bilmediğim bir ton şey var. Ama biliyorum. Şu an kendi arkadaşıma kurduğum bir server var. Hazır database. Yani kendi database'lerim de var elimde tabi. Yani ama arkadaş biraz şakşaklı server sevdiği için hani bayağı zaman alacaktı.
Unutmuş gibi yap bir an. Umarım gökyüzü lacivert giyer, seninki siyah.
Zaman olmadığı için ben de hazır bir database'i kurdum arkadaşıma.
Bu söylediğimi anlayanlar nüfustan. Biz okyanusa dalarsak geberir yunuslar.
Yani şu anlık serverımız tamam.
Problem çözmede korumaz seni kalkan.
Yani serverda şu an herhangi bir sıkıntı yok. Yani sorunsuz kurduk.
X'e değer verirsen genelde kalkar. Geçen bir foto gördüm, poz vermiş yiğidiyle.
Yakında açılışını vereceğiz.
Dayanamayıp söyleyeceğim kızım iyi dinle.
Ben videolar çekeceğim size böyle ufak tefek.
Şeref denilen bizim için bir değerdir ve kişiliği oturtmak için başka kucak ideal mi?
Sistem hakkında bilgi vereceğim.
Kiralık gönlünden ihaneti yapana bak.
Yani kurmak isteyen arkadaşlar, server açmak isteyen arkadaşlar olursa.
Öyle leş kokuyorsun ki pahalı parfüm kapatamaz.
Örnek mesela şimdi ben ne yapmak istiyorum?
Söylesem olmaz, sussam bir türlü. Başı dik yürürsen eğer bulut yüzüne tükürsün.
Mesela kardeşim ben şurayı değiştirmek istiyorum.
Günü kurtardın ama devran dönecektir. Biz bir kere öldük, sen her gün öleceksin.
Yani şuraya renk vermek istiyorum. Onun için ne yapmam lazım? Öncelikle medyanın içinden çıkarmam gereken bir kısım var. Onu çıkartacağım. Onu çıkardığım zaman yapacağım. Şimdi açalım. Arkadaşlar oyunun içindeki birçok görsel burada. Yani ben bunların hepsini çıkarsam çok uzun sürer. Bana gerekli olan hangi kısım? Şu. İlk şunu çıkartacağım arkadaşlar. İkinci kısım, bir dakika arkadaşlar, bir yer daha vardı. Onu da çıkartmam lazım. Bunu da çıkartacağım arkadaşlar. Bu orada çıksın. Çıktı arkadaşlar. Şimdi bu böyle bir programımız var arkadaşlar. Buradan bunları DS'ye çevirmem lazım. Çevirmezsem editleyemem. Şimdi ilk bunu çeviriyorum arkadaşlar. 202 tane içinde resim mevcut. Yani oyunun görseli. Bunu da çıkartıyorum arkadaşlar. Bunda da 40 tane çevirdim. Şimdi medyada verdi bize.
Girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Paint indirin arkadaşlar kendinize ya da başka bir program ayarlayın kendinize. Şu an şurada gördüğünüz her şey oyunun içinde yani. Görsel mesela bu benim anladığım kadarıyla giriş. Yani server'a girerken altta yazan bir yazı var. Orası olması lazım. Yani bak gördüğünüz gibi bu kısım yani buradan istediğiniz gibi renklendirebilir.
Her şey söz verdiğim gibi canının yanmasını ister miyim? Korkma yarın üzmem seni, bari haber ver küs gelmeyin.
Üstüne ekleme yapabilirsiniz. İsterseniz onu görünmez hale getirebilirsiniz.
Saçına rüzgar değsin, onu da kıskanırım ben, bilmez misin? Azıcık gül de güller açsın, gözüm bir gençliğim var onu da ister misin?
Biz player info'ya gireceğiz galiba. Aynen.
Hevesim içten gelir, dün ters kelepçe yedi bizden biri.
Burada diyor
Orada gizlenmeyin, denk düşersek olanı da bizden bilin.
bu kısım olması lazım herhalde benim tahminim.
Dert etme o kadar kalmayacağız, bütün işler geçince anlayacaklar.
Ya da şuna bakayım.
Rahat ol, bizi kim susturacak, kin besledik ama kan kusturacağız. Hiç kendine küfür ettin mi?
Aynen.
Etme, o kadarı ürkekliktir. Gittiğin an bize külfet bindi, dostum mezarına güller diktim.
Aynen bu kırmızı zaten. Bir dakika şimdi bendeki ne?
İyi niyetimi çoktan kaybettim, kapındayım korkan namerttir.
Kırmızı. Bir dakika arkadaşlar.
Şimdilik elimde hiçbir şey yok ama yaradan yoktan var etmiş.
Ben bunun rengini değiştireceğim arkadaşlar. Hani örnek olsun diye örnek vereyim. Şuradan yapayım bir.
Yar sinem dağlar beni neredesin? Beni dağlarda
Bu şekil yaptım. Kaydediyorum arkadaşlar. Bunu kaydederken kaydet dediğiniz zaman kaydeder arkadaşlar.
Geri döneceğiz elbet bir gün.
Şimdi bir dakika hangisiydi bu değil mi?
Bahtiyar oldun deme mahvur beni, beni yollarda bul Benim evimdeyim.
Bir dakika arkadaşlar. Aynen rengi almış.
Seni göreceğiz elbet bir gün.
Kim kaldıracak seni öldüğünde mi? Soğukta sokakta gördüm seni.
Bir dakika bu hangi renk?
Anlatmak istersen buyur otur soframıza bizden gibi.
Bu da kameraman.
Dostum seninle gelmez miyim? Veda cümlesidir özlem dediğin. Ses vermedik ama gözler dedi. Geleceğiz ama yine de söz vermeyin.
Açtığın yaraları kapat da gel. İçimde fırtına baharda sen.
Şimdi arkadaşlar örnek olarak ben bunu çevirdim ya, ben bunu tekrar DC haline getirmem lazım.
Düşün de aklına gelenlerle hiç unutma, bitmez engebeler. Hasretim sana bir yaklaşsana. Canımdan öteydi dostum falan.
Dosya olarak seçiyorum tabii ki.
Bir yol uğruna koştuk baya. Yine düştük boşluklara.
Medyamız nerede? Burada.
Bırak öyle yansın. Olan oldu zaten, biz de kandık.
Hangisini yapmıştık? Biz bunu yapmıştık.
El sallayanlara hep yol açtık. Gidenler gitsin, sen bekle artık.
DC haline çevir bunu.
Hani nerede kaldık?
Şunu al arkadaşım.
Kör kurşuna bile sevdalandık.
Buradan.
Biz söndük bir de dağlar yansın.
Şunu sil.
Ya da mahalleme karlar yağsın.
Şunu şöyle kopyalayalım. Gelin buraya. Bir server'a hiç attığım zaman oraya işleyecek.
Karakollar kollar bizi devrilmedik.
Geri döneceğiz elbet bir gün.
Ulan her şey sizin elinizde. Şu an benim elimde çok old client'ler var yani old sistem çok var elimde, bayağı var. Yani şu an istesem kendime böyle güzel bir server kurabilirim yani.
Seni göreceğiz elbet bir gün.
Çok yanlış yaptık. Oyundan çıkalım.
Söz vermedik ama elbet bir gün.
Açalım oyunu tekrar. Patch verelim oyuna. Oyuna patch verecek arkadaşlar. Çok kısa sürecek. Az olduğu için. Ben size sistem hakkında çok bilgi vereceğim. Yani oyunun çok şeyini göstereceğim. Yani alt yapmayı, map editlemeyi, yani aklına gelebilecek her şeyi size göstereceğim yani. Şimdi ben Photoshop üzerinde biraz kötü olduğum için yapamayabilirim ama yapabilen arkadaşlarınız varsa çok güzel şeyler yapabilirsiniz.
Geri döneceğiz elbet bir gün.
Yani örnek vereyim mesela, mobları değiştirebilirsiniz. Yani kafanıza göre her şey sizin elinize, tamamen mantık.
Seni göreceğiz elbet bir gün.
Mobları basirlerini değiştirmek de çok basit aslında. NPC'lerin, yani karakterlerin bile tamamen o da şu kısımdan yapılıyor. Server'da ipi çıkartırsınız arkadaşlar. Bir tek item datan 2'de itemlere aittir. Örnek vereyim arkadaşlar. Girelim buraya. İnternet yavaş olduğu için az açıyor. Burasıdır arkadaşlar. Şurasıdır. Yani buradan basirleri değiştirebilirsiniz. Yani oyuna renk katabilirsiniz. Mesela örnek vereyim bak. Mob diyor, bunlar mob. Bunların basirleri var. Mesela nerede bu? Şurayı değiştirdiğiniz zaman herhangi başka bir mobla o görünümü alacak. Ben size level editlemeyi, HP editlemeyi de göstereceğim arkadaşlar. Yani canavarların şeylerini ayarlayabilirsiniz İstediğiniz gibi. Önce bir gireyim bakayım olmuş mu işlem. Benim için önemli olan o. Acaba yanlışını mı editledim? Tereddütte kaldım da bilmiyorum yani. Bakacağım şimdi. Evet. Geliyor. Umarım değişmiştir. Rengi verdim. Şunu da değiştirebilirdim aslında ama gerek yok. Böyle daha hoş durdu bana göre. Yani değişti. Şu an çar görünmüyor. Onun görünmeme nedeni avatarda elimizdeki silahtır. Yok. Bir dakika. Düzelir o. O bir şeyden kaynaklanıyordu ama neyden kaynaklanıyordu? Heh. Tamam. Dress'ten kaynaklanıyordu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar değişti.